Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar bir silah tanıtım videosunda karşınızdayım. Bugün tanıtacağım silah çok fazla benim kanalımda görmeye alışık olduğunuz bir tip değil. Bir kılıç. Bu da şu an çok gündemde olan subaylarla ilgili davayla alakalı olduğu için koleksiyonumdaki bir, bir kılıcı size tanıtmak istedim. Biraz üstünde konuşmak istedim. Ben kılıçlar konusunda çok çok bilgili değilim. Geçmişte oldukça fazla kılıç aldım, sattım. Bu antika silahlara olan merakımdan ötürü. Elimden silah, kılıçlar geçti. Ama yani öyle çok ahkam kesecek kadar bilmesem de işte bildiğim kadarıyla biraz bu konuda bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu elimde görmüş olduğunuz T S K'nın bayağı erken dönem ya da Osmanlı'nın son dönemi de olabilir. Bir gala kılıcı diye geçen tören kılıcı esasen. Fonksiyonel amaçlı değil, tamamen tören için yapılmış. Üstündeki ay yıldıza bakarsanız e, yıldız şu an yani bizim Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağındaki ay yıldızdan farklıdır. Daha çok Osmanlı son dönemi ya da Cumhuriyet'in ilk döneminde daha bayrak e, standart standart olmadan kullanılan bayrak çeşitlerinden biri şeklinde yapılmış. Hem hilalin şekli hem de yıldızın yönünün e, diğer tarafa doğru olması e, sebebiyle bunun ya erken Cumhuriyet ya da geç Osmanlı dönemi e, bir tören kılıcı olduğunu anlıyoruz. Dediğim gibi fonksiyonel olarak kullanıma uygun değil. E, oldukça ince, e, oldukça çok esnek. Yani kesinlikle bir kesmeye çok fazla gelebileceğini sanmıyorum. E, çok yüksek kaliteli bir çelik de değil. E, şeyi de kabzası da eldivenli kullanmaya müsait değil. Biraz küçük. Tamamen dediğim gibi törenlerde hani temenlerimiz silah kılıçlarını kaldırıp da Mustafa Kemal'in askeriyiz dedi ya, hepimiz Mustafa Kemal'in askeriyiz. İşte o amaçla kullanılan bir Türk Silahlı Kuvvetleri ya da Osmanlı Ordusu subay tören kılıcı. Bununla ilgili daha çok bilgi vermek için biraz araştırayım dedim. Yine maalesef e, tarihçilerimize suçlamıyorum. Çünkü muhtemelen çok fazla kaynak da yok. Hiçbir kaynak yok. Hangi tarihte ne kullanılmış, hangi tarihte kim üretmiş, e, hiç hiçbir bilgi yok arkadaşlar. Yani e, küçücük İsviçre'de hangi yıl, hangi model, hangi kılıç, hangi birim şey bölük tarafından kullanılmış, bunlar kayıtlı. Ama iki bin beş yüz senelik ordu geleneğimiz olan e, Türkiye Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hiçbir, hiçbir şeyin hiçbir şeyle bir kaydı yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Evet, tarihçilik bakımından söylüyorum.
Evet, bu, bu. Şimdi bununla da bir e, gerçekten hizmet için yapılmış bir kılıcı karşılaştırmak istedim. Bu İsviçre ordusunun bin sekiz yüz doksanlarda e, kullandığı e, atlı birlik kılıcı. Yani atlı birlik, süvari ya da e, şey atla e, intikal edip daha sonra yaya olarak savaşan e, askerler için yapılmış bir silah, e, bir kılıç. Bu e, savaşılsın diye yapılmış. Çünkü daha bin sekiz yüzlerin sonları daha e, kılıçlar kullanılabiliyor. Şimdi bunu size göstereyim karşılaştırmak için. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri'nde e, son dönemleri ilk başlarda, çünkü süvari var o zaman, ya da, ya da e, Osmanlı'nın son zamanında süvarilerin kullandığı kılıçları ben bulamadım arkadaşlar. Hiçbir bilgi bulamadım yani. Karşılaştırayım dedim. Evet, görüyorsunuz ufak bir yalmana benzer e, diğer tarafında bir incelme var. Bu şeyi e, saplamayı tabii ki kolaylaştırsın diye. Hafif bir kıvrımı var. Çok aşırı bir kıvrımı yok. E, bu da daha çok e, şey at üstünden kesmek. Hem kesebilirsiniz bununla hem de e, batırarak, saplayarak e, at üstünden e, düşmanı etkisiz hale getirmek için yapılmış. Eli güzel koruyan ve tutuşu da baş parmağı koyabileceğiniz bir yer olan bu, bu şekilde tutuluyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde tutulması da bunun daha çok e, saplama amaçlı yapıldığını e, bize gösteriyor. E, boyu oldukça tabii tören kılıcından uzun e, ve bıçak kısmı da, namlusu da oldukça tören kılıcından kalın, geniş ve daha e, kaliteli bir e, şey çelik diyebiliriz. E, yine kabza kısmı da gördüğünüz gibi oldukça farklı. Şimdi başka bir kılıç getireceğim. O yüzden bir saniye ara veriyorum. Evet, yine başka bir karşılaş-, karşılaştırabileceğimiz kılıç tipi, e, Türk tipi bir kılıç. Ben bunu on iki sene önce Fatih Altanay'dan almıştım. O yapmıştı. Kendisi çok maharetli bir usta ama bu biraz erken dönem yaptığı kılıçlardan. Yani şimdi yaptığı işlerle karşılaştırınca e, birazcık şey, biraz daha acemi işi kalmış gibi gözüküyor. Şimdiki ürünlerine, ürünleriyle karşılaştırırsak, ama ben memnunum. Yani dekoratif amaçlı duvarımda asılı olarak duran bir kılıç. Ee, bu Türk ama kesimi falan güzel yani. Şey, kesimi falan güzel. Yani gerçeğe uygun. Ee, bu Türk tipi kılıçlar tabii bizim e, daha çok at üstünde e, kesmek için kullanılan kılıçlar. E, bilek hareketleriyle e, at üstünde daha çok kesme şeyden e, bunda bas, batıra da bir saplayabilirsiniz ama asıl kullanım amacı dediğim gibi kesmek için yapılmış e, kılıçlar.
Osmanlı'nın son döneminde subaylarda bu kılıçları, kılıçları ben görmedim. Eski resimlere baktım. İşte padişah falan takmış arasında, biraz daha tören amaçlı. Ama bu tip kılıçların kullanımı son Osmanlı son döneminde tamamen ortadan kaybolmuş. Ve bizim Türk Silahlı Kuvvetlerimize de maalesef geçmemiş arkadaşlar. Yani klasik Türk kılıcı formunu biz modern silahlı kuvvetlerimizde kullanmayarak işte bu çok basit bir şekilde görebileceğiniz bu tip tören kılıçlarında karar kılmışız. Hala da bu kılıçlar törenlerde, işte teğmenlerde gördük, kullanılıyor. Bu da yine karşılaştıracak olursak gördüğünüz gibi bunun yani nerede bir, bir eskrim kılıcı inceliğinde bu. Bu biraz daha kesmeye uygun ve bunu görünce de yani biraz kılıçtan anlayan bir insan bunu görünce bunun bir Türk kılıcı olduğunu anlayabilecek formda olan bir kılıç. Ve e, yine karşılaştıracağım başka bir kılıç da artık popüler kültürde hepimizin bildiği bir katana. Bu bir replika arkadaşlar. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda Japon subaylarının taşıdığı katananın replikası. E, şey kını olsun, e, şu parçaları olsun, bu, bu şeyi namlusu olsun. O e, subay kılıçları örnek olarak yapılmış. Ben bir dönem e, Aijutsu, Aijutsu'da yaptım. Yani kılıçla Japon dövüş sanatı diyebiliriz. O yüzden meraklıydım bunlara. E, o zaman edinmiştim. E, bu keskin olmasa da keskinleştirilebilir ama ağır bir kılıç. E, yani gerçek kullanım için biraz ağır kaçıyor açıkçası. E, yani yine bir tören amaçlı yapılmış veyahut da replikasını yaparken e, gerçeğine çok fazla sadık kalmamış olabilirler. Bilemiyorum yani bunun orijinal subay kılıcı hiç elime geçmediği için ama replikaya bakınca biraz ağır, formu doğru, güzel. Şu balçak kısmı falan e, aslında uygun bir kılıç. Ama bu da yani subay, Japonların subaylarına verdiği tören amaçlı da olsa kılıç yine kendi tarihi kılıçlarının birebir yansıması. Bizimkine bakacak olursak yine dediğim gibi. Ben biraz baktım, bu bu sap kısmı, şey kabza kısmı biraz Fransız kılıçlarından esinlenmiş gibi geldi bana. Resimlerden öyle algıladım. Ama yine karşılaştıracak olursak son kez Türk subayı tören kılıcı hala mevcut kullanılan form bu. Cumhuriyet'in ilk başından, hatta Osmanlı sonundan beri bu form kullanılmış törenlerde. Muhtemelen süvariye başka bir kılıç veriliyormuş. Bununla ilgili bilgi bulamadım. Japonların subaylarına tören için verdiği kılıç birebir tarihi kılıçlarının formunun aynısı.
İsviçrelilerin e, subaylarına verdiği kılıç hem kullanılsın savaşta hem de e, subay kılıcı olsun diye yapılmış. Benzer dönemler arkadaşlar. E, yine kullanım için uygun fonksiyonel bir kılıç. Ve bizim maalesef formunu korumadığımız e, tamamen Fransız kılıcından esinlenerek e, geçiş yaptığımız tören kılıcı yerine aslında keşke kullanmış kullansaydık dediğimiz Türk kılıcı formu da bu şekilde size e, göstermek istedim. Ama sonuç olarak ne kılıç kullanılsa kullanılsın, teğmenlerimizin söylediği Mustafa Kemal'in askerleriyiz lafına katılıyoruz. Hepimiz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Bu videoyu da bu şekilde kapatmak istiyorum. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.